Masaya oturur oturmaz Türklüğümü sorgulayan e, sorularla karşılaştım ve ilk etapta tabii ki de gerildim. Gerildim ve menajerime gittim. E, hatta ben stüdyoyu terk edecektim. Etmedim ama edecektim ve yapmayacaktım. Neyse, ikna edip ben yine e, o masaya oturdum. Ben anlattım, dedim ki amaç bu değil dedim. Ben e, buraya başka bir neden ile geldim. Ve özel hayatımla ilgili ya da Türklüğümü sorgulayan e, soruları cevaplamaya e, gerek yok dedim. Ben bunları anlattım. Ve onlar da bana bir onlarla bir anlaşma yaptık. Ve onlar bana söz verdi ve kadına şiddete çok karşı olduğunu e, bana söylediler ve ben inandım ve işin içinde gerçekten Afrika'ya gideceğim söz konusuydu. İnsanlara yardım edeceğim söz konusuydu ve ben gerçekten her şeyi yuttum ve okey dedim. E, ben size inanıyorum, güveniyorum dedim. E, ve yayınlanmalarını izin. Benim saklayacak hiçbir şeyim yok açıkçası. E, okey, İstiklal Marşı'nı söylemedim. So what? So what? Ben televizyon ben televizyonda İstiklal Marşı'nı söylesem word for word bu beni örnek Türk kadını mı yapıyor? E, rahatsız oldum, söylemedim.